Bir saniye. Sonraki en sekizinde kanter ve pikseller ekleyebilir miyim? Evet, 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 evet. Çok beğendim. Güzel fikir ekleyelim. <laughs> Oh shit. Let's fucking go. Benimkisi kırılmamış. Tepesi hala sağlam benimkisinin. Evet, benimkisinin tepesi hala çalışıyor ama benimkisinin de altı kırılmış. Sağlam giden yok da. <laughs> Siktir. Çok iyi, kafayı yemek üzereyim. Daha sağlam giden görmedim bu arada. Aa, ışığı aç, açılıyor. Açılıyor. Açılır gibi. Açıldı. Aras kargo ile mi geldi? Aras da geldi bu arada harbiden. Doğru. Bu yapışır ya. Sıkıntı yok abi. Bu, bu evet yani çok şey değil. Ben bunu kendim yapıştırırım. E, en sağlam benimki bu arada. En sağlam benimki geldi bu arada. Kesinlikle. <clears throat> Bir de şey var arada, onu görüyorum. Yılın Among Us serisi. Arkadaşlar Among Us'ta en çok hype döneminde ben her şeyi bırakıp PlayStation ve Xbox inceledim. Bence çok boş yapmayın. Yani sadece beni bir iki ay izleyip ondan sonra da boş yapıyorsanız yani sadece size laf sokarım, ağlarsınız. Ya güzel paket ya da malzeme tırt. Yok güzel paketleler de kargo abi. Mustafa'cığım ağlayacağım mı? Ahi. Loki ne yapıyorsun? İn aşağı. Ne, hayır, itlik yapamazsın bugün. Yok ama bir saat bir saat bekleyeceksin. Haf'ın tayfa hala Among Us oynuyor. Haf'ın tayfa daha yeni başlamıştı ama ya. Onlar e, şeylere göre, diğer tostlara göre, cartlara, curtlara göre çok geç başladılar. Gibi de keyifli bu arada işin şeyi Among Us. Kulakta memnun musun? Çok memnunum. Ben çok memnunum abi. Orayı yayında oynamışım. Yayında başladım da bitirmedim yayında. Ekran kartı öneremem abi. Bilgim yok ekran kartı dört K'lık. Mid-tier'ı araştırmam lazım. Kokere çok teşekkürler dördüncü ay için canımsın. En iyi abonemsin. Eyvallah, hoş geldin çok teşekkürler için. Ragnarok hakkında düşün God of War. Hmm, bakalım yani.
Yok yok abi bak diyorum ya, sadece yani e, e, adam sadece son bir aya bakıyor, Among Us diyor da yani ona zaten lafım yok abi, gerizekalı olduğu için konuşmaya gerek yok. Birisinin fanboyu. Yani yapacak bir şey yok. Ama bak şöyle söyleyeyim. Eee, yani şunu söyleyebilirim. Bu sene Pelin de kazansaydı hiçbir laf ben kesinlikle hak ettiğini düşünüyordum. Pelin de kesinlikle hak ettiğini düşünüyordum. Mesela bir önceki sene kesinlikle ben hak ediyordum diyebilirim. O egoya da sahibim. Ama bu sene kesinlikle Pelin de hak ediyordu bence de. Onu da söyleyebilirim. Kır yarısını ver. Ben de geçen yıl olan daha az. Evet evet. Ge- geçen geçen yıla oranla çok daha az oyun oynadım. Daha fa- a- az farklı oyun oynadım ama geçen sene iki sene önceye göre çok daha az oyun vardı. Sıkıntı oradaydı. Yani şöyle bir sıkıntı var. Mesela Pelin'in bu sene oynadığı birçok oyunu ben halihazırda oynadım. En büyük sıkıntısı orada. Yani artık ben şey limitine vardım. Yeni çıkmadığı sürece olmuyor. Apex oynamıyorum. E, bu aralar çok F P S'm yok yani. Hmm, Can bu sene yüz küsür bilinmeyen oynadı. Oğlum ben her sene iki yüz falan oyun oynuyorum. Yani farklı farklı oyunlar konuşuyorsak ben iki yüz, iki sene önce iki yüzü geçtim. Oyun yok. Yani bu aralar. Oyun yok dedim hani. Can daha fazladır. Yok değil. Yani bu sene daha fa- bu, bu sene üzerine yorum yapamıyorum. Bu sene çok emin değilim bu arada. Bu sene üzerine yorum yapamıyorum. Bu sene yüzden fazla oynadım. İki sene önceye konuşursak ki iki sene peak'imdi. İki sene önce peak'imdi. iki yüz seksen oyun mu ne oynadım ben? Ben galiba iki yüz seksen oyun falan oynadım. İki sene önce. Bu sene için konuşursam yüzün üzerinde oynadım. yüz kırk yüz altmış falandır büyük ihtimalle. Tam, tam böyle pinpointleyemem.
Bir de en büyük sıkıntı ne oluyor biliyor musun? Mesela oyun yoksa Barbie'nin altına gidiyoruz. Oyun yoksa Games and Demons'un altına gidiyoruz. O tam şeyi engelliyor.